Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamıza konumuz anayasa dersimizden yargı ünitesi değerli arkadaşlarım. Bolca soru çözeceğiz. Yargıtay'ı, Danıştay'ı, Sayıştay'ı, Anayasa Mahkemesi ne varsa inşallah değiniyoruz. Buyurun başlayalım değerli arkadaşlar. İlk sorumuz şu. Yargıtay ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Lütfen soru köküne dikkat edin, yanlışı istiyor. Anayasada sayılan yüksek mahkemeler arasındadır. Doğru, yüksek mahkemedir. Kararları kesindir. Adliye mahkemelerince verilen ve kanunun bir adli yargı merciine bırakmadığı karar ve hükümlerin son inceleme mercidir. Evet, adli mahkemelerce verilen kararlarda son nokta Yargıtay'dır. Üyeleri hakim ve savcılar kurulunca seçilir. Evet hocam, Yargıtay'ın üyelerini HSK seçer. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Cumhuriyeti Başsavcısı, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı Vekili. Şurada bir kelimemiz düşmüş. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Vekili Cumhurbaşkanı tarafından seçilir. Değerli arkadaşlarım, Cumhurbaşkanı tarafından Yargıtay'ın gönderdiği adayların içinden seçilir ve kaç yılına atanır? 4 yılına, doğru. İdari mahkemelerin temyizidir. Hayır arkadaşlar, basit bir numara var burada. Yargıtay adli yargının temyizidir. Danıştay nerenindir arkadaşlar? İdarenindir. Oysa Yargıtay adlinindir. Basit bir numara. Milletvekillerinin yasama dokunulmazlıklarının kaldırılması ile ilgili kararlara karşı açılan iptal davaları aşağıdaki yargı mercilerinden hangisi tarafından karara bağlanır? Ya hocam, soru şunu söylüyor. Dokunulmazlık kaldırılan bir milletvekili iptal davasını hangi mahkemeye açar? Nereye açar değerli arkadaşlarım? Anayasa Mahkemesi'ne. Kaç günde Anayasa Mahkemesi'ne gidilir? 7. Mahkeme kaç günde cevabını açıklar? 15. Süper. Yukarıdakilerden hangileri soyut norm denetimi yoluyla Anayasa Mahkemesi'nin incelemesine tabi bir işlemdir? Değerli arkadaşlarım, soyut norm denetiminin iptal davası olduğunu hatırlatırım. Soyut norm ne demek? İptal. Şöyle olsaydı, somut norm denetimi olsaydı bir adı defi, diğer adı ise nedir arkadaşlar? İtiraz. Bak, soyut olan iptaldir, somut olan itirazdır, tamam mı? Ve iptal davası hangi evraklara açılır? Anayasa değişikliğine şeklen, şöyle görülsün şeklen, kanunlara şekilden ve esastan, meclis iç tüzüğüne hem şekilden hem esastan ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine hem şekilden hem esastan. Bak, CK'ya şekil esas, iç tüzüğe şekil esas, kanuna şekil esas, anayasa değişikliği sadece şekil. Hangileri için yapılır? Kanunlar için yapılır. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri için yapılır. Cevabımız Edirne. Yönetmelikte genel yönetmelik Danıştay, yerel yönetmelik ise idare mahkemesine gidiyor. Süper.
Yukarıda verilenlerden hangilerinin hakim ve savcılar kuruluna üye seçme hakları yoktur? Hangileri HSK'ye üye seçmez? Bunu soruyor. Hatırlayalım. HSK'de 4 kişi Cumhurbaşkanı, 7 kişi TBMM oldu 11, Adalet Bakanı 12, Müsteşarı da 13 değil mi arkadaşlar? Şuraya yazıyorum. Müsteşarı da 13. 4 Cumhurbaşkanı, 7 Meclis, Müsteşar oldu 12, bir de Adalet Bakanı 13. Üye seçme hakları yoktur. Yargıtay ve Danıştay HSK'ye üye seçemez. TBMM 7 kişi, Cumhurbaşkanı 4 kişi. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? 1 ve 2. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının görev süresi kaç yıldır? Arkadaşlar Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini beşer aday içinden Cumhurbaşkanı kaç yıllığına atar? 4. Görev süresi o zaman kaç yıldır? 4'tür ve aynı kişi 2 defa bu görevi üstlenebilir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı da şu an Bekir Şahin'dir değerli arkadaşlarım. Kim atadı Bekir Şahin Bey'i? Cumhurbaşkanı kaç yılına? 4. Yukarıdaki seçeneklerde verilen görevlerden hangisi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından yerine getirilir? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının görevleri arasında yukarıdakilerden hangileri yer alır? Siyasi partileri kapatma davası açmak. Evet. Partileri kapatma davasını Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açıyor. Hangi mahkeme bakıyor deseydik o zaman Anayasa Mahkemesi derdik. Bir doğru. Yüce Divan'da savcılık görevini yapmak. Arkadaşlar Anayasa Mahkemesi birilerini Yüce Divan sıfatıyla yargılar. Anayasa Mahkemesi'nin savcısı yoktur. Orada emaneten savcılığı kim yapar? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı veya vekili. O zaman bu da doğru. Anayasa değişikliklerinin esas yönünden incelenmesi için iptal davası açmak. Bir kere Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açamaz. Yanlış. Artı anayasa değişikliğine de esastan iptal davası açılamaz. Yine yanlış değerli arkadaşlar. O zaman cevabımız 1 ve 2. Süper. Ülkemizde duruşmalar genel olarak açık yapılır. Hocam anayasamıza göre mahkemeler herkese açıktır. Ama 3 durumda hakim gizlilik kararı verebilir. Buna göre hallerinden hangilerinde duruşmaların açık yapılması söz konusu olabilir diyor arkadaşlar. Burada sorumuzu düzeltiyoruz. Duruşmaların gizli yapılması söz konusu olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Bak normalde mahkemeler herkese açıktır. Hangi durumlarda hakim gizlilik kararı verebilir? Küçüklerin yargılanması, kamu güvenliği ve genel ahlak durumlarında hakim ne kararı verebilir değerli arkadaşlar? Gizlilik. Örnek, mahkemede konuşulan şey devlet sırrıysa hakim kamu güvenliğinden dolayı gizlilik kararı verebilir. Sayıştay sorumuza bakalım. Sayıştay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Sayıştay üyelerinin 1/4'ünü Cumhurbaşkanı seçer diyor. Hayda, bulduk hocam. Yanlışı hemen bulduk. Sayıştay'ın hem başkanını hem üyelerini seçen de görevden alan da Türkiye Büyük Millet Meclisi. İvedilikle diğer seçeneklere bakalım. Sayıştay genel ve katma bütçeli dairelerin bütün gelir ve giderleriyle mallarını TBMM adına denetler. Süper. Sayıştay kimin adına denetliyor? Meclis adına. Başkan ve üyelerini seçip de görevden alan kim? Yine meclis. Sayıştay'ın kesin hükümleri hakkında ilgililer yazılı bildirim tarihine itibaren 15 gün içinde bir kereye mahsus olmak üzere düzeltme isteminde bulunabilirler. Bu da doğru. Kaç gün içinde? 15 gün bir kere ne? Düzeltme ve inceleme. Süper. Danıştay ve Sayıştay arasındaki uyuşmazlıklarda Danıştay'ın kararı alınır. Doğru. Mali konularda. Sayıştay'ın kuruluşu ve işleyişi neyle düzenlenir? Kanunla, doğru. Bu arada Sayıştay Anayasamızda hangi bölümde düzenlenmiştir? Yargı, yanlışı da A'da bulmuştuk. 2017 Anayasa değişikliği dikkate alındığında Hakim ve Savcılar Kurulu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? HSK ile ilgili hangisi yanlıştır? Kurul 13 üyeden ve 2 daireden oluşur. Doğru. Kurulun başkanı Adalet Bakanı'dır. Adalet Bakanı müsteşarı kurulun tabii üyesidir. Yani doğal üyesidir. Doğru. Kurulun 3 üyesini adli yargıdan, bir üyesini de idari yargıdan olmak üzere 4 üyesini Cumhurbaşkanı seçer. Doğru. Kurulun 3 üyesi Yargıtay'dan, 1 üyesi Danıştay'dan, 3 üyesi de serbest avukat ve öğretim üyeleri arasından TBMM tarafından seçilir. Doğru. 7 kişi TBMM seçer. Üyeler 6 yıl için seçilir ve bir kimse ikinci kez üye olabilir. İkinci kez üye olabilir. Doğru ama 6 yıl değil değerli arkadaşlarım. Kaç yıl? 4. Bu arada HSK üye seçimi de kaç günde tamamlanıyor? 30 günde tamamlanıyor. İdari yargı içinde yer almayan, idari yargı içinde yer almayan mahkeme aşağıdakilerden hangisidir? Hocam idari yargıda Danıştay var, Bölge İdare Mahkemesi var, İdare Mahkemesi var ve Vergi Mahkemesi var. Bölge İdare, İdare, Vergi ve Danıştay var. İdare ve vergi alt mahkemedir. Bölge İdare ve Danıştay üst mahkemedir. En üstü hangisidir? Danıştay ağır ceza ise adli alandaki bir mahkemedir. Süper. Anayasa Mahkemesi'nin işin esasına girerek verdiği red kararının resmi gazetede yayımlanmasının ardından en az kaç yıl geçmedikçe aynı kanun hükmünün anayasaya aykırılığı iddiasıyla tekrar başvuruda bulunmak mümkün değildir. Şimdi hocam bu anlattığı şey somut norm denetimidir. Somut norm denetimi ya kanunlara ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesine yapılır. Diğer adı defidir, diğer adı da itirazdır değerli hocam. Kanun veya CK'ya yapılır ve hangi yönden yapılır esasdan ve 5 ay içinde dosya Anayasa Mahkemesi'nde değerlendirilir ve Anayasa Mahkemesi'nin kararları resmi gazetede yayımlanır. İtiraz edeni haklı bulursa ilgili CK maddesi, ilgili kanun maddesi yürürlükten kalkar. Eğer Anayasa Mahkemesi itirazı reddederse 10 yıl geçmeden bir daha hiç kimse aynı şeye itiraz edemez. Süper. Aynı zamanda ÖSYM sınav sorusu.
Aşağıda verilen işlemlerden hangisine karşı yargı yolunun kapalı olduğu söylenemez? Şimdi en tehlikeli soru kökleri budur. Olumsuzun olumsuzu. Kapalı olduğu söylenemez diyorsa hangilerine yargı yolu açıktır diyor o zaman. Tahkim Kurulu kararlarına 2011 yılında yargı yolu kapatıldı. Spor ve Tahkim Kurulu kararları. Yüksek Hakem Kurulu işçinin konularında devreye giriyor, problemlerinde devreye giriyor. Kararları kesindir, yargı yolu kapalı. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu 2010'da geldi, memurun problemlerinde devreye giriyor ve kararları kesin, yargı yolu kapalı. Bunun kararları toplu iş sözleşmesi, bunun kararları ise toplu sözleşme hükmündedir. Esas yönünden anayasa değişikliği zaten böyle bir şey yok. Anayasa değişikliği esasdan dava açılamaz. O zaman hangisine yargı yolu açıktır değerli arkadaşlarım? Bütçe kanunu yargı yolu açıktır. İptaline hangi mahkeme bakar? Anayasa Mahkemesi. Ne edilemez? Veto edilemez ama mahkemeye götürülebilir. 1982 Anayasası'nda yapılan 2017 değişikliğiyle Cumhurbaşkanı Hakim ve Savcılar Kurulu'na kaç üye seçer? Hocam HSK 13 kişidir ve 2 daireden oluşur. 13'ün 7 tanesini meclis, 4 tanesini Cumhurbaşkanı seçer. Dolayısıyla cevabı bulduk. Artı Adalet Bakanı ve Adalet Bakanı müsteşarı. Müsteşar doğal üyedir, bakan da başkanıdır. Yukarıdakilerden hangileri Yüce Divan'da yargılanır? Genelkurmay Başkanı Yüce Divan'a gider, Hava Kuvvetleri gider, Kara Kuvvetleri gider, Deniz Kuvvetleri de gider. Ama Jandarma Genel Komutanı gitmez arkadaşlar. Çıkartıldı 2017'de. Meclis Başkanı Yüce Divan'a gider ama milletvekilleri gitmez. Meclis, bak meclis başkan vekilleri de gitmez. Başkan gider. Hocam 600 kişilik mecliste Yüce Divan'a giden tek kişi TBMM Başkanı'dır. Jandarma gitmiyor, MİT Başkanı gitmiyor, milletvekilleri gitmiyor. Meclis başkan vekilleri gitmiyor. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin de üyeleri gitmiyor değerli arkadaşlarım. O zaman hangileri yargılanır dediğine göre 1 ve 2'yi işaretleyelim. Aşağıdaki kurumlardan hangisinin tüm üyeleri HSK tarafından seçilir? Hocam Yargıtay'ın bütün üyelerini HSK, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini ise Cumhurbaşkanı atar. Ama üyelerini kim seçer? HSK. Danıştay'ın 1/4'ünü Cumhurbaşkanı, 4'te 3'ünü HSK seçer. Yüksek Seçim Kurulu'nda Yargıtay 6, Danıştay 5 kişiyi seçer. Asker Yargıtay kalktı. Sayıştay'ın da başkan ve üyelerini TBMM seçiyor. Süper. Resmen konu özetleri oluyor vallahi hocam. Umarım sizlere faydası oluyor. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin görevleri arasında gösterilemez? Temel hak ve hürriyetlerin ihlal edildiği gerekçesiyle yapılan bireysel başvuruları incelemek. Evet, 2010'dan beri bireysel başvurular yapılabiliyor. Süremiz de kaç gündür başvuru süremiz de 30 gündür. Doğru, biz yanlış arıyoruz. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı seçmek. Evet, Anayasa Mahkemesi kendi içinden birini nereye başkan seçer? Uyuşmazlığa. Başkanlığı dışarıdan alan tek yüksek mahkeme uyuşmazlıktır. Göreviyle ilgili suçlardan dolayı bakanları Yüce Divan sıfatıyla yargılamak. Evet.
Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Yaparken kimden yardım alır deseydi Sayıştay. Ama Danıştay Başkanlığı Anayasa Mahkemesi seçmez. Danıştay kendi başkanlığı kendi içinden seçer 4 yıllığına ve şu anki başkanı da Zeki Yiğit'tir değerli arkadaşlarım ve sanırım son sorumuza geldik. 1982 Anayasası'nın hakim ve savcılarla ilgili hükümlerinden biri değildir diyor değerli arkadaşlarım. Hakim ve savcılar azlolunamaz, kendileri istemedikçe anayasada gösterilen yaştan önce emekli ayrılamazlar. Doğru. Kaç yaş? 65. 65 yaşını bitirinceye kadar hizmet görürler. Doğru. Hakim ve savcılar kanunda belirtilenden başka resmi ve özel ikinci bir iş ya da görev alamazlar. Doğru. Hakim ve savcılar idari yönden Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. Doğru. Sınav soruları. Hakim ve savcılar bir mahkemenin veya kadronun kaldırılması sebebiyle aylık ödenek ve diğer özlük haklarından yoksun bırakılabilirler. Hayır hocam. Bir mahkeme kapatılırsa veya kadro kaldırılırsa oradaki hakim savcının özlük hakkına, maaşına bir şey olmaz değerli arkadaşlarım. 20 civarı soru çözdük. Umarım faydası oldu. İzleyen arkadaşlardan halen kanalımıza abone olmayan varsa onları kanalımıza abone olmaya ve ekrandaki minik zil işaretine basmaya davet ediyorum. Ve rica ediyorum bizleri KPSS hazırlanan arkadaşlarla paylaşın. Sesimize ses olun, gücümüze güç katın. Rabbim yardımcınız olsun.